Yayındayız, lütfen buyurun.
Değerli, değerli konuklar, üç gün boyunca birbirinden güzel bildiriler ve panellerle sinema ve felsefe üzerine paylaşımlarda bulunduk. Değerli yönetmenlerimize, yapımcılarımıza, oyuncularımıza, katılımcılarımıza ve siz dinleyicilerimize bizlerle birlikte bu serüvene eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayrıca bu sempozyumun gerçekleşmesinde öncü olan SineFilozofi Dergisi yayın sahibi ve sempozyum yürütücüsü Profesör Doktor Serdar Öztürk'e, Akbank Sanat'ın sanatsever yöneticileri Derya Bigalı ile Ayşegül Coşkun'a ve Ket Yapım Sorumlusu Teoman Gönen'e, kolektif bir çalışma olan bu sempozyumun gerçekleşmesinde emeği geçen tüm hocalarımıza ve SineFilozofi ekibine değerli katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi bu yılki tanıtım fragmanlarımızla sizleri baş başa bırakıyorum.
Üç gün boyunca gerçekleştirdiğimiz sinema ve felsefe dolu yolculuğumuzda bizleri yalnız bırakmayan tüm katılımcılarımıza özet bildiri kitapçıklarının ve katılım belgelerinin Aralık ayı içinde e-mail yoluyla ulaştırılacağını eklemek isterim. Şimdi sözü duygu ve düşüncelerini dinlemek için ekibimizin en küçük üyesi Ecem Canikli'ye bırakıyorum.
Merhaba herkese. Ben grubun en küçük olarak ve henüz lisans öğrencisi olarak bu kadar büyük e, hocalarımın içerisinde olmaktan öncelikle çok mutluyum. Üç gün boyunca hem ekibinizde olmak hem de bir parçası olarak e, yardımcı olmak benim için çok güzeldi. Yani umarım siz de memnunsunuzdur. Ben çünkü çok memnunum. Teşekkür ederim herkes için. Umarım diğer senelerde de hep birlikte olabiliriz. Kısa oldu ama <laughs> hocam.
Ee, evet, Ecem'den sonra e, söz sırası Sedef'te.
Sesi kapalı.
Sedef'cim sesin kapalı ama
Çok özür diliyorum. Hepinize tekrar merhabalar diyeyim o zaman. Bilgi ışıktır diyerek sözlerime başlamak istiyorum. SineFilozofi ailesi olarak biz üçüncü Ulusal Sinema ve Sempozyumunda, Felsefe Sempozyumunda, geçmişte yaptığımız sempozyumlarda ve gelecekte yapacağımız sempozyumlarda olduğu gibi tohumlar attığımızı düşünüyorum. Bu tohumlar bilgi tohumları. Attığımız tohumlar hayatlarına dokunabildiğimiz sinema ve felsefe severler de yeşerip ışık olmasını diliyorum. SineFilozofi Dergisi yayın sahibi Profesör Doktor Serdar Öztürk başta olmak üzere tüm hocalarıma, ekip arkadaşlarıma, değerli katılımcılarımıza ve panelistlerimize çok teşekkür ediyorum. Bu ışığın gelecek nesillerde hiçbir zaman her koşulda, hiçbir zaman ve her koşulda devam edeceğini, artarak devam edeceğini hatta bizlere gösterdikleri için. Sağ olun.
e, ben de üç yıldır sempozyum ekibindeyim. Son iki yıldır da sempozyumun sunuculuğunu yapıyorum. E, ben profesyonel bir sunucu değilim ve daha önce bu konuda bir tecrübem yoktu. Amatör bir sunucu olarak burada yer alıyorum. E, sevmek fiilinden türeyen amatör kelimesinin doğasına uygun olarak burada severek ve gönüllülük esasıyla bu üretimi yapmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bu olanağı sağladıkları için başta Serdar Hocama, Aydan Hocama, Kurtuluş Hocama ve diğer hocalarıma, ardından tüm ekip arkadaşlarıma emeklerinden ötürü teşekkür ederim.
E, deyip sözü Mert Arık'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim Ferzacığım. Ben de öncelikle biz genç arkadaşlara, biz gençlere bu fırsatı bize verdikleri için Serdar Öztürk, Kurtuluş Özgen ve Aydan Özsoy hocalarıma öncelikle çok teşekkür ederim. Ve devamında da tabii ki SineFilozofi çatısı altındaki tüm hocalarıma, bize çünkü sadece sempozyum değil, sempozyum dışında da çok fazla katkı sağlıyorlar. Burada yaptığımız için tabii ki karşılığını bu kadar coşkuyla ve olumlu geri dönüşlerle almak bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Yani tabiri caizse ben tüm yorgunluğumu, tüm bu yükü bu olumlu tepkilerle yoğunluğumuzu alıp götürüyor yani bu yükümüzü bizim. Ve son olarak lafı da çok uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Belki bu çok böyle abartılı gelebilir veya çok idealist görülebilir. Ancak ben burada yapılan şeyin kişisel olarak yaptığımız, yaptığım şeyin daha doğrusu Türk sinemasına bir katkı, bir emek olduğunu düşünüyorum. Bu benim için çok kıymetli ve ben bir genç sinemacı olarak burada bu şekilde e, olmak, bu, bu, bunları yaparak, bu e, sempozyumun içinde bulunarak Türk sinemasına yine çok ufak da olsa bir katkımın olduğunu düşünmek ve hissettirmek gerçekten e, çok çok mutlu ediyor beni. Temel motivasyon kaynağım bu diyebilirim e, bu çalışmada. E, umarım seneye dördüncüsünde de coşkuyla yine buluşuruz diye ümit ediyorum. E, herkese çok teşekkür ediyorum emeği geçen.
Evet, söz sırası Aysu Uğur'da.
Merhaba, bu yıl diğer yıllardan farklı olarak farklı bir deneyimle dijital ortamda buluştuk. Ancak ben aynı özverinin, heyecanın ve coşkunun devam ettiğini düşünüyorum. Bu anlamda da emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sami Bey.
Herkese merhabalar. Ee,
Artık yüzünü görelim Sami Bey'in.
teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani ne zaman yüzümü görürsünüz bilmiyorum ama e,
SineFilozofi caption'ıyla hep öyle sarı bir e, caption.
yani desteğimiz e, yeterli olmuşsa ben e, çok
Hem de nasıl? Ses çok etkileyici zaten. Sese vuruldu herkes bence.
teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, bu projede yer almak benim için e, gerçekten çok mutluluk vericiydi. E, heyecan vericiydi. Sorunlar oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama yani şöyle, ben biliyorum sorunları da size yansıt, yansıttık mı, sizleri zor durumda bıraktık mı tam olarak bilmiyorum. Çok özür diliyoruz e, öyle bir şey olduysa da. E, ama şunu bilmenizi istiyorum. E, sıfır sorun değildi. Ancak yüzde yüz bir çabayla hep beraber çalıştık. E, güzel bir şey ortaya koymaya çalıştık. İnşallah e, onlarca kez düzenlenir bu tarz sempozyumlar ve Serdar hocamıza da, e, Aydan hocamıza da, e, Kurtuluş hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Ama parantez açarak ayrıca bir teşekkür de e, Berkay e, hocama yapmak istiyorum. E, beni bu ekiple tanıştıran e, kendileriydi çünkü. E, çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum tüm ekibe. Sağlıkla kalın.
Evet, Semra Hanım.
Evet, teşekkür ederim Ferza. Ben de kendi adıma üç gün boyunca çok önemli karşılaşmalar yaşadım. Paneller, sunumlar e, benim için de çok besleyici oldu. Büyük bir ihtimalle katılımcıları da olmuştur diye düşünüyorum. Emeği geçen tüm hocalarıma, arkadaşlarıma ben de teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Daha nicelerinde bir arada olmayı umuyorum. E, artarak umarım e, daha ileriye taşırız sempozyumu. Teşekkürler.
Sevgili Berna.
Evet. Ben de bu sempozyumu gerçekleştirmemize vesile olan, özgün fikirleriyle de bizleri afallatan başta Serdar Öztürk hocama, Kurtuluş Özgen hocama, Aydan Özsoy hocama ve tüm emeği geçen hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu kolektif yapının içerisindeki SineFilozofi ekip arkadaşlarıma, aynı zamanda bizleri takip eden e, izleyicilerimize ve sunumlarıyla üç gün boyunca bizim e, heyecanımıza da e, ortak olan katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Sözü Berkay'a bırakıyorum galiba.
Teşekkür ederim Berna. Ee, yani üç gün boyunca gerçekten herkes çok özveriyle çalıştı ama bunun tabii bir background'u da var. Ee, aylarca çalıştık bunun bu kadar iyi olması için. Ee, bütün ekip olarak çok özveriyle çalıştık. Başta Serdar Hocam olmak üzere tüm hocalarıma, tüm arkadaşlarıma, tüm ekibe çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Ee, gerçekten güzel bir şey ortaya çıkarttığımızı düşünüyorum. Ee, tüm katılan panelistlere ve hocalarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, sözü Safa'ya, Muhammed Safa Karataş'a bırakıyorum. Çok teşekkürler. Ee, yok galiba. Esra Güngör Kılıç hocama bırakayım o zaman.
Teşekkür ederim Berkay Hocam, çok sağ olun. Ee, iki bin on altı yılında aslında bu derginin kurulduğu o ilk toplantıya, e, beni çağırarak güzel bir hikayenin, e, benim açımdan da başlamasını sağlayan öncelikle Serdar Hocam başta olmak üzere diğer tüm hocalarıma çok teşekkür ederim ama teşekkürlerin en büyüğü bence tüm ekibe. Çünkü çok güzel bir ekibiz. Hem entelektüel anlamda hem ruhen, e, çok güzel, e, birliktelik, yani birlikteliğimizden çok güzel işler doğduğuna inanıyorum. Sizlerle beraber çalışmak benim için güzel, çok büyük bir onur ve çok güzel, e, hisler barındırıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Aynı zamanda sunumlarıyla bu e, sempozyumun gerçekleşmesini sağlayan tüm katılımcılarımıza ve dinleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. E, çok güzel hayallerimiz var. Bu hayallerimiz için de e, çok güzel temellendirilmiş hedeflerimiz var. E, nice hayallerde e, buluşmak üzere. Çok teşekkür ediyorum. Sözü de Fırat Hocam'a bırakıyorum.
Merhabalar. Ee, ya burada her herhangi bir çıkar ilişkisi gütmeden e, entelektüel anlamda, e, işte kültürel sermaye anlamında izleyiciler e, hem de e, katılımcılar açısından faydalı bir iş yaptığımızı düşünüyorum ki e, son zamanlarda böylesi faydalı işlerle karşılaşmak da e, aslında çok kolay olmuyor. Hani bu anlamda e, haklı bir gurur duymamız gerektiğini de düşünüyorum. E, bu üç gün e, insanlara bir nefes alma e, alanı yaratmışsak, e, bir kaçış noktası e, üretebilmişsek e, ne mutlu. E, herkese teşekkür ederim. Ve sözü sanırım Işkın'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Ee, ben de bir oda dolusu insandık önce. Şimdi bakıyorum gerçekten binlere ulaşan bir e, temasımız var. Bundan dolayı gurur duyuyorum. Her seferinde biraz daha büyüdüğümüz için gurur duyuyorum. E, bu ekibin parçası olmak çok güzel. Çok organizma gibiyiz. Kim, hiç kimse hiç kimsenin boşluğunu bırakmadan e, bir tiyatro oyunu gibi. E, herkes rolünü çok güzel oynadı. Çok teşekkür ederim. E, bu ekipte olmak çok güzel. Daha nice yerlerde bir arada olmak dileğiyle diyorum. Sözü Kıvanç Hocam'a bırakıyorum.
Evet, merhaba herkese. Ee, ben öncelikle bütün ekibe teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kolektif, çok iyi bir çalışmaydı, çok iyi bir hazırlıktı. Fakat e, belki biraz duygusal olacak ama e, daha eskiden bir şey aklıma geliyor bugünkü bu tabloya baktığımda. Serdar Hocam'la bir zamanlar Antalya'nın Kaleiçi sokaklarını arşınlarken bu projesinden bahsettiğinde Serdar Hocam'a çok inanmıştım. Bugün baktığımda hala e, bunu görebiliyorum. iki üç ay önce bu sempozyumu gerçekleştirelim mi dediğimizde tüm koşullara rağmen gerçekleştirme kararını iyi ki almışız. Eğer yaratıcı bir arzudan bahsedeceksek bundan daha büyük, bundan daha güzel bir örnek olamaz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İren Hocam buyurun lütfen.
Teşekkür ediyorum. Ee, birlikte düşünerek, tartışarak ve paylaşarak yaşam alanımızı genişlettiğimiz muazzam üç gün geçirdik. Ee, bunun için katkı sunan tüm katılımcılara e, gönülden şükranlarımı iletmek istiyorum. Ayrıca özverileriyle ve yaratıcılıklarıyla bu ortamı sağlayan SineFilozofi ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bu ekibin parçası olmaktan e, büyük bir onur duyuyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Sözü Çağdaş Hocama bırakıyorum.
Öncelikle herkese merhaba. Bu şartlar altındayken bu etkinliğin yapılması önemliydi ve görülen o ki bu işin altından başarıyla kalkıldı. dokuz aydır yaşadığımız süreçte kamusal ve özel alanımız arasındaki ayrım gitgide ortadan kalktı ve gerek derslerimiz gerekse bu etkinlikler yoluyla yalıt-, yalıtılmış olma duygusu yerini daha çok bir aradılığa bıraktı. Bu bir aradalığın gelecekteki sempozyumlarımızda da pekişeceğini düşünüyorum ve genel olarak gelecekten ümidim olduğunu söyleyerek bitiriyorum. Herkese teşekkürler.
Ali Hocam,
Merhabalar. Sinema ve felsefe konusunda yeni bakış açıları sunan, zekaya, bilgiye, yaratıcılığa önem veren bu sempozyumu düzenleyen SineFilozofi ailesine, Serdar Öztürk hocamıza, Hale hocamıza, Aydan hocamıza, Kurtuluş hocamıza, ismini anamadığım diğer hocalarımıza, Akbank Sanat'a, değerli katılımcı hocalarımıza ve dinleyicilerimize teşekkürler. Yeni sempozyumlarda buluşabilmek dileğiyle teşekkürler.
Sarper Hocam,
Evet, merhabalar. Ben de kişisel bir anekdotla başlayayım. iki bin on altı yılında Kastamonu'da sisli bir gece vakti telefon, Serdar Hoca'nın e, telefonu çaldı ve bu SineFilozofi dergisi kurma fikrini ilk duyanlardan birisi olmaktan tabii her zaman kıvanç duydum. Bu süreçte de pandemi nedeniyle e, aksayınca bu süreç e, çevrim içi yapmaya ne dersiniz deyince açıkçası hepimiz ilk başta bir afallamıştık. E, fakat e, bunun yapılabilmesi noktasında yine e, cesaretle e, bu işin üzerine giden Serdar Hoca oldu. Dolayısıyla e, en başta tabii teşekkürlerin en büyüğü e, Profesör Doktor Serdar Öztürk Hocama gönderiyorum. E, ardından tabii ki e, her zaman e, bir parçası olmaktan gurur duydum. SineFilozofi ekibinin çok değerli e, çalışanları, e, Kurtuluş Hocam, e, Aydan Hocam, Işkın Hocam, Esra Hocam, Fırat Hocam. E, şimdi ekrana şöyle bir <laughs> geriye doğru bakarak unutmamak açısından e, Berkay Hocam e, ve giderek e, Gökhan Hocam aynı şekilde en başından beri bizimle birlikte olan Gökhan Hocam. E, giderek de büyüyen bir aile olduğumuzu görüyorum. Şöyle bir ekranın e, sığmayacak derecede e, büyüdük. Ve e, Hauser'ın hep bir lafı aklıma geliyor. E, sinema denilen şey e, tüm sınırları aşan bir sanat olarak evrensel bir aile fikrini e, oluşturabilecek e, tek sanattır. O güce sahip olan tek sanattır e, demişti Hauser. E, şimdi ben de e, bu dergi etrafında ve sempozyum dolayısıyla gittikçe büyüyen bir aile olduğumuzu görüyorum. Ve e, sinemanın bu gücüne e, bir kez daha e, yeniden inandırıyor bu beni.
Son olarak bu sempozyum boyunca değerli sunumlarıyla katkıda bulunan, katkıda bulunan değerli hocalarıma, bizi ekranları başında e, takip eden sinefilozofi dostlarına, sinefilozofi okurlarına ve Akbank Sanat'ın e, değerli sanatsever e, yöneticileri Derya Bigalı e, ve Ayşegül Coşkun Hanım'a çok teşekkürler ediyorum. E, sağlıcakla kalın. Tekrar yeniden e, başka bir sempozyumda görüşmek üzere. E, sözü Erdem Hocama bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Ben de e, bu sene e, dahil olmuş oldum aranıza bu pandemi koşullarında ve e, işin bir ucundan tuttum. Umarım biraz faydam olmuştur. Çok bir şey yapmış <laughs> olmasam da e, ve ne kadar e, özenli ve titiz bir çalışmayı, ne kadar e, bir motivasyonlu bir şekilde yürüttüğünüzü yakından şahit oldum. Çok e, güzel bir sempozyum geride kaldı. E, O yüzden de buradaki e, bu zor koşullardaki iradeniz ve isteğinizden ötürü herkese tebrik, takdir ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Görüşmek üzere yenilerinde.
Ee, Serpil Hanım.
Serpil sanırım e, aramızda mı yok? Yoksa e, bana geçecek sıra, onun için sözü aldım e, izninizle.
Evet.
E, birinciyi yaptığımızda ve bitirdiğimizde duyduğum e, coşkunun aynısını hissediyorum şu anda. E, tabii e, sempozyum üç gün sürüyor ama öncesinde e, uzun bir çalışma var. Biz e, sempozyumla yatıp sempozyumla kalkıyoruz, öyle bir dönem yaşıyoruz. E, o nedenle de ben açılış ve kapanışlarda e, gereğinden fazla <laughs> heyecan duyuyorum. E, bu bağlamda da e, bütün arkadaşlarıma e, teşekkür ederek bitireceğim sözlerimi ama başta bu ekibi bir araya getiren e, Serdar Hocama gerçekten çok özel teşekkür. E, bizi bir ekip olmaya inandırdı başta, e, yapabileceğimize inandırdı. Bu bağlamda e, hocam teşekkür ediyorum. Başta size olmak üzere ve diğer bütün arkadaşlarıma, e, hocalarımıza. Çünkü bu bir ekip işi ve süreç işi. Bu süreçte bilim kurulumuzda, düzenleme kurulumuzda, teknik ekibimizde e, tek tek e, sayamayacağım e, çok destek aldık. E, bunun dışında da desteklerimiz oldu. E, bize katkı veren, bu e, sempozyumun gerçekleşmesinde e, emeği geçen bütün arkadaşlarıma istisnasız, bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. E, nicelerini başarıyla tamamlamak niyetiyle deyip e, bitireceğim sözlerimi.
Ee, Akbank Sanat'ın kıymetli yöneticisi Ayşegül Coşkun.
Kendisi aramızda değil mi? Değil sanırım. Ee, öyleyse Kurtuluş Hocam.
Burada, burada. E, hocam
Burada, Ayşegül Hanım burada.
Sesi, sesini açarsa Ayşegül Hanım duyacağız.
Sesimde bir problem oldu sanırım. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bir sempozyumun e, daha sonuna geldik. Ee, Eda Hanım da söylediği gibi açılış ve kapanışlarda tabii daha farklı bir duyguyla aslında çalışıyoruz. Ee, zor bir dönemdi ve bu açıkçası bu sempozyum sayesinde online de olsa bizlerin e, bir araya gelme şansımız oldu. Ve bence bu e, hepimize çok iyi geldi. E, yani başlangıçta her, hepimizin tereddütleri vardı. Çünkü teknik anlamda kontrolümüz dışında olabilecek çok fazla şey olabiliyor. Ama bence her şey e, yolunda gitti ve e, gerçekten hepimize bu çok iyi geldi ve bence kendi adıma konuşayım, bize umut verdi. E, ben Akbank Sanat adına e, başta Serdar Hocam olmak üzere tüm hocalarımıza ve tüm ekibe teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bu sene Sami Bey nezdinde tüm teknik ekibe bu titiz çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ederiz. Hiç kolay bir iş değil. Ee, onlar olmasaydı belki bu kadar başarılı bir sempozyum olamayabilirdi. Çünkü bunun sunumu da çok çok önemli. Herkese tekrar teşekkürler. Herkesin emeğine sağlık diyorum.
Teşekkür ederiz. Kurtuluş Hocam.
Evet. E, tüm emektaşlarıma e, teşekkür ediyorum. Teker teker hepsine. E, ben e, SineFilozofi dergisini e, ve sempozyumu e, yani güneşin sofrası olarak tanımlıyorum. Dolayısıyla dostların arasında olduğumu düşünüyorum. Bunun e, artarak devam etmesini diliyorum. E, bir sonraki sempozyumda dilerim buluşabilir ve görüşebiliriz.
Serdar Hocam.
Valla ben açılışlarda e, gayet sistematik oluyorum ama kapanışlarda çok duygusallaşıyorum ve bazen dağıtabilirim. E, çok heyecanlıyım e, ama bu heyecan yaratıcı bir heyecan. Öncelikle e, buradaki bilim kurulu üyelerimizden tutunuz, e, sempozyum ekibine, teknik ekibe kadar e, onları görmenin büyük bir coşkunluğu ve mutluluğu içerisindeyim. E, yani bu hikayeye iki bin on altı yılında başlamıştık biz. E, ve bir hayaldi. Kurtuluş'la birlikte ve diğer arkadaşlarla birlikte bu hayalimi paylaştım. Onlarla birlikte yolculuk yaptık. E, daha sonra bunu sempozyumlara taşımaya karar verdik. iki bin on sekiz yılından itibaren sempozyumlar ve bunun daha ötesi üzerine de yeni düşüncelerimiz her zaman için var.
E, ve iki senedir bir alegoriden bahsediyoruz. Yani pazar yeri alegorisi. Sinema zaten pazar yerinin sanatı diyor, sanatıdır demiş, demiştik ve diyoruz. Ama mesele şu, öyle bir hale geldik ki bana göre yeni bir dijital agora açıldı. Dijital pazar yeri diyebiliriz buna. Eğer içeride fiziksel mekanda kapalıysak, e, dijital ortam bizi bu dijital agoraya da akıtabilir. Yani Antik Yunan'daki agoranın bir başka versiyonu. Ve bu pazar yerinde bizim gibi düşünenler, e, düşünmeye arzu edenler, e, duygulanmayı arzu edenler, çünkü bunların hiçbirisi birbirinden ayırt edilecek şeyler değil. E, duygulanmayı, duygulanıma girmeyi arzu edenler, e, klişelerden uzak durmaya gayret edenler, birbirlerini yargılamaktan kaçınmak isteyenler, e, dogmatiklikten uzaklaşmak isteyenler ve sadece ve sadece sanat, estetik, e, entelektüellik ve düşüncenin peşinde koşanlar bu agorada buluşabilir diye düşünmekteyim. Ve bu senede biz aslında bu anlamda da bir ilki yaptık. Yani dijital agorayı sadece Zoom içerisinde kapatmadık. Bunu YouTube'a da açtık. E, ve böylece binlere ulaşan insanlar yeniden izlemelerle birlikte e, ne oluyor? Bu dijital agoranın içerisine katılıyor. E, dolayısıyla bundan dolayı mutluyuz. Mut, yani mutlu olmaya, mutlu olmaya da hakkımız var. Ve bu münasebetle e, sevgili Kurtuluş, sevgili e, Eda, e, sevgili Sami, teknik ekibi mimarlarından, e, buradan yani ekranıma göre söyleyeceğim. Lütfen hiyerarşi olarak algılamayınız. Sevgili Ferza, sevgili Sarper, sevgili Çağdaş, sevgili Özge, İren, Erdem, Mert, Ali, Berna, Aydın, Eda, Kıvanç, Ahmet Hocam, Seda Arıkan, Fırat Osmanoğulları, Berkay Göçer, Emine Uçar Hocam, Ayşegül Coşkun Hanım, Çağdaş Emrah, Çağlayan'ın eşi sevgili filozof Ebru, Ecem Canikli, Dilek Tunalı, Esra Güngör, Sedef Hızlı, Kurtuluş Özgen tekrar, Hale Külçen Hocam, Semra Keleş, Ece Vitringer, Gökhan, Gökhan Uğur, Asu Beşken Hocam, Aysu Uğur, sevgili Aysu, e, sevgili Selçuk, Nüket Hocam, Işkın ve Tülay Çelik Hocam ve sevgili Aslı, e, çok geçmiş olsun ve bu koşullarda bile katıldın, e, bizi yalnız bırakmadın. İyi ki varsınız efendim. İyi ki varsınız. Teşekkürler.
Evet, herkese sonsuz teşekkürler. Nicelerinde görüşmek üzere diyelim.